Emek emek büyüttüğüm ciğerimi heba edecek kadar niye içiyorsun şuursuzca ya?
Ya bütün çaba ciğer için miydi yani?
Hayır yani de şimdi bir daha bir şey olursa bendeki de bana kadar yani. Nasıl olacak?
Var içeride. Faruk Bey, Faruk Bey. Bayıldı.
Bahar vakit kaybedemeyiz. Burada olacak.
Saçmalamayın, ben burada nasıl
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bahar yeni bölümün fragman ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Bahar ikinci bölüm ikinci fragman, yani yeni bölümün ikinci fragmanı yarın bizimle olan Bahar arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi yeni fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Bu diziyi gerçekten seviyorsanız arkadaşlar, bu diziyi biraz bayanlara göre biraz dedikodu bir dizisi ama e, yorumlara bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.